Merhabalar, benim adım Cemal Kamil Erberk. Hasbelkader e, elimde olmayan sebeplerden dolayı birkaç kere İskilip'e gelmiş bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. E, İskilip'e her gelmemde hoş anılarla geri dönmek mecburiyetinde bırakıldım. Orada tanıdığım insanlarla, dostlarla, isimlerini zikretmek isterdim ama belki onlara da zarar verebilirim diye isimlerini de söylemeyeceğim. Bu Çorum Tanıtım Günleriyle ilgili e, afişleri günler öncesinden görmüştüm. Sonra Çorumlu bir arkadaşım, e, öğretmen kökenli bir arkadaşım, yazar bir arkadaşım bana mutlaka git uğra, biz gittik açılışa katıldık diye söyledi. E, bir süreden beri de il tanıtımlarına gelmek istemiyordum. Çünkü çoğunda hüsrana uğruyordum. Fakat hem onu kıramadım hem de gideyim İskilip reyonunu gezeyim, İsteyse biraz hatıralarımı tazelerim diye geldim. E, bırakın İskilip reyonunu gezmeyi, bütün fuar alanını gezmem on beş dakika sürdü. Bu cumartesi günü saat üç ila dört arasına gibi saatte gelmiştim. on beş dakika sonra da turumu tamamladım, çıktım. Ama özellikle İskilip reyonunda çok hüsrana uğradım. Ee, orada e, Halk Eğitim Merkezi'nin üç beş çift ayakkabısıyla birkaç tane sedef oyma kakma işçiliğinden başka hiçbir şey göremedim. İskilip'i tanıtacak bir şey göremedim. İskilip'in cevizini göremedim, ayvasını göremedim, tarhanasını göremedim. Ama Bedri Rahmi'yi de göremedim. Ve daha şimdi belki hatırlayamayacağım, atlayacağım şeyler dolayısıyla bir sürü noksanlıklarla kaya mezarlarınızı bile göremedim. E oradan çıktım. Ama çıkışta da daha kötü bir şey yaşadım. İskilip dolması diye bir şey sattıklarını gördüm gıda satılan yerde. Çok üzüldüm. Çünkü bana İskilip dolması yedirmişlerdi. Nasıl yapıldığını anlatmışlardı. Bütün bunları gördüğümde o akşam İskilip'teki bir dostumu aradım. Dedim ki acilen gidin bir mahkemeye başvurun. İskilip dolmanız katledildi diye. Onun üzerine o konuşmalarımızdan sonra o benden bir istekte bulundu. İşte böyle böyle dedi. Yani bunları bildirir misin, aktarır mısın diye. Dedim ki ya seve seve. Ben sizin bir hemşeriniz değilim ama e, gönlüm sizinle beraber ya da İskilip'le beraber diye. Bugün ikinci kez tekrar çıktım geldim ben buraya. Gördüklerimi aktarayım, anlatayım diye. E, bu çerçevenin içerisinde çok üzüldüm. Bugün de manzara değişmedi. Yani İskilip reyonunda İskilip'i tanıtacak bir şey yoktu. Bitişiğinizde e, Osmancık reyonu vardı. Çok hoş bir şey yazmışlar. E, tarihin ve pirincin başkenti Osmancık diye.
Ee, elbette ki herkes de bilir yani pirincin başkentinin Osmancık olmadığını ama çok hoşuma gitti kendilerini tanıtmaları. Küçücük bir broşürleri vardı ama orada her şeyi anlatmışlardı. Ama bence bu e, tanıtım günlerinin yıldızı Sungurlu'ydu. Halbuki Sungurlu'yu İskilip'ten daha fazla tanıyordum, biliyordum. Ama onları canı gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Fakat e, ilk günün gecesinde televizyonda haberlerde İskilip dolması e, davetlere ikram edildiğinde gördüm. Ama o davetlerden bir kısmı da bu İskilip dolması değil ki sadece pilav diye serzenişlerini ve kendilerinin birazcık da olsa aldatılmış olduğunu ifade ettiler. Daha burada birçok şey sayabilirdim. Yani İskilip'in cevizi e, dünyada sayılı e, cevizler arasında adı anılan bir ceviz. Ankara'da herhangi bir pazara, bırakın ciddi alışveriş yerlerini, herhangi bir pazara, pazardaki bir kuru yemiş satıcısına gitseniz İskilip cevizi diye üstünde yazılı olduğunu görebilirsiniz. Ama ne yazık ki sizin reyonunuzda İskilip'in cevizi de yoktu. Belki bunları daha çok uzatabilirim ama e, herhalde bu kadar da iktifa eder sanıyorum. En azından ilgililerin, yetkililerin bu işe bir dahaki seferde daha dikkat etmeleri, İskilip'te birkaç sefer bulunmuş, o insanların sıcaklığını duymuş birisi olarak herhalde yaşarım sanıyorum. Sağlıklar diliyorum. Bu Sungurlu bu fuarın favorisiydi ya da tanıtım günlerinin favorisiydi diye ifade ettim. Ama giren çıkan, girenleri bir tarafa bırakalım da çıkan her bir kişinin elinde bir tane Sungurlu çantası vardı. O kadar hoş bir iş yapmışlar ki gelen herkese bir tane çanta ikram ediyorlar. O çantalar Ankara'nın her tarafında Sungurlu'yu temsil edecekler. Ve muhtemeldir ki çok uzun süre temsil edecekler. Çünkü e, plastikten yapılma çanta değildi, kağıttan yapılmış bir çantaydı ve insanlar onu uzun süre kullanacaklar. Sungurlu o çantalarla Ankara'da en az birkaç ay daha yaşayacaktır.